Türkiye'de yaşanan onca sorun varken, onca felaket varken, onca e, nasıl işlenen suç takip edilmeyen suç yapılan haksızlık adaletsizlik varken, hukuk devletinden uzaklaşılmışken vesaire vesaire e, böyle bir olayın üzerinden Türkiye'nin tüm gündemini buna çevirmeye çalışmak. Ama ilginç bir şey, artık başaramıyorlar. Ben mi kaçırıyorum bilmiyorum ama artık başaramıyorlar. Bu 4-5 sene önce bu tür olaylarda çok daha güçlü, çok daha etkili olabiliyorlardı. İktidar yanlıları, medyasıyla, sosyal medyasıyla, trolleriyle vesaire Türkiye'nin gündemini değiştirebiliyorlar ve insanları karşındakilerini bayağı bunaltabiliyorlardı. Ee, bu olayda ki çok bariz yapılmış bir hata olmasına rağmen çok da fazla yapamadılar. Burada tabii hakkını vermek lazım. Meral Akşener başından itibaren açık bir şekilde yanlışın yanlış olduğunu söyledi ve istifaya davet etti. E, ee, onu özellikle vurgulamak lazım. Ama bu olay bize aynı zamanda şunu da gösteriyor ki artık iktidar kamuoyu oluşturma kabiliyetlerini şusunu busunu Network'ünü e, kaybetmiş durumda artık böyle bir gücü yok Ellerine geçen buarı fırsatları bile değer tam olarak değerlendiremiyorlar Lakin şunu da biliyoruz ki bütün işleri güçleri böyle fırsatlar aramak. Herkesin başına gelen bir takım şeylerden bunu yapmaya çalışıyorlar. Bizzat bizim yaşadığımız benim mesela bir saçma sapan bir dil sürçmem üzerinden İstanbul seçimlerinin birincisinin sonrası ikincisinin öncesinde ben sanki e, İstanbul'un ya da Türkiye'nin işgali ni söyleyecekmişim sonra kendimi düzeltmişim gibi bütün medyası aynı anda yayın yapmış diktidarın benimle bu kadar uğraştıklarına göre başkalarıyla nasıl uğraşırlar e, işleri güçleri böyle bir takım yerlerden şeyler seçmek böyle cımbızla seçmek ama bu olay öyle cımbız mımbız değil aleni bir olay.